Merhaba, ben Gülçin Cömert, Antandros Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, Antandros Derneği kazılara destek olmak için kurulan ve farkındalık yaratmaya çalışan kamu yararına bir dernek. Bu konuda üç bin beş yüz çocuğa da eğitim verdik ve devam ediyoruz. Ayrıca kazı ekibine destek oluyoruz. Bugün Antandros kazılarını anlatan bir fotoğraf sergisiyle Balıkesir'deyiz. Sanat tarihçisi ve fotoğraf sanatçısı Firdevs Sayılan'ın sergisi bu. Ve ardından derneğimizin destekleriyle, üyelerimizin destekleriyle yapılan Antik Yemekler kitabının lansmanını yapacağız. Bu kitapta doksan çeşit antik yemek reçetesi bulunuyor. Nurdan Çakır Tezgin'in yazdığı bir kitap. Bununla hem antik yemekleri kayıt altına alıyoruz hem de bir antik rota oluşturmaya çalışıyoruz. Bugün ayrıca iki yazar konuğumuz daha var. Yine Antandros'un kitabını yazan, romanını yazan biri Veril Dal, Dalbudak, diğeri de Şahin Boran. Konuklarımıza bugün çok peynirli, tıpkı Balıkesir'in çok peynirlileri gibi libum ekmeği ikram ediyoruz. Antik dönemde yapılan ekmek ve gül şerbeti ikram ediyoruz. O da antik dönemden bugüne yansıyan bir lezzet. Ayrıca gelen konuklarımız hem bir antik sikke basımı deneyimleyecek hem de mozaik atölyesine katılıp bir taş da onlar koyacaklar. Herkesi bekliyoruz. on Haziran'a kadar buradayız. Bekleriz.